Herkese selam. Bugün arkadaşım Ali ve kardeşi Amir ile Barrys Prison Obby oynayacağız. Yani şurada gördüğünüz polisten kaçacağız. O zaman hadi videoya geçelim.
Amir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Roblox'ta Barry'nin hapishanesini oynayacağız. Önceki videoya bir milyar like gelmiş ama eksi bir milyar like gelmiş. Yani bu videoya yani seversiniz, sevmezseniz sev sevmeyin. Evet, evet. Sen konuş Ali.
Merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba. Sen eşek ben araba. Arkadaşlar biz Roblox oynayacağız arkadaşlar, şu iki tane arkadaşlar. Şu benim kardeşim arkadaş.
Evet, bu da konuş Amir.
Kardeşim şu kardeşim ikiz.
Hı, ikiz.
Benim kardeşim Amir. Hadi başlayalım.
Amir ne yapıyorsun? Konuş Amir.
Başlayabilirsin.
Merhaba de Amir.
Başlamıyorum. Hadi başlayın.
Amir konuşmayacak mı?
Hadi ben gidiyorum.
Amir konuşmayacak mı? Ha?
Hadi arkadaşlar ben aşağı indim. Bura nasıl bir yer?
Ali, Ali.
Evet.
Amir konuşmayacak mı? Allah, düştüm ben.
Salaksın.
Niye konuşmayacak Amir? Hop.
Bilmiyorum. Demiyorum.
Şuradan hop. Hop gel Amir.
Arkadaşlar
Tamam. Ali'yi bekleyelim. Yine önceki videodaki gibi bir milyon saat olmasın da Ali.
şimdi bekleyin. Yok olmaz olmaz.
Evet, Ali'yi bekliyoruz. Evet Ali, Ali.
Bir dakika arkadaşlar bekleyin.
Ali seni bekliyoruz Ali.
Hoppa. Ne bulamazsam.
Ali geliyor sonunda.
Geldim bak.
Tamam, geldi Ali sonunda. Bas düğmeye hadi. Hop. Hop. Geçtim burayı. Hop. Hop. Tamam.
Geçtim arkadaşlar.
Şundan şunu alalım. Şurayı kırdım.
Amir'i bekleyin.
Amir'i bekleyelim.
Kardeşim.
Kardeşi Amir. Amir merhaba desin ya. Olmaz öyle. Amir merhaba de hadi. Bir tane. Tamam, istemiyormuş Amir.
Hadi Amir gel.
Hadi Amir Bey. Bu sefer de Amir'de sıra böyle. Uzun bekletme. Ha geldin mi? Gel. Tamam şimdi burada.
Nereye gittik arkadaşlar? Burada polis geliyor arkadaşlar.
Bekçi salonu.
Ne yapacağız?
Ee, aa bekçi geliyor. Şu düğmeye basacağız diyecektim ki ben birazcık geç oldu.
Lazım biz arkadaşlar. Düğmeye basmamız lazım. Kaçmamız lazım arkadaşlar.
Evet.
Tuttu beni arkadaşlar.
Tuttu mu seni?
Arkadaşlar.
Aa benim de dibimde.
Düğmeye basılı kaldı arkadaşlar.
Hop.
Şimdi hemen kaçmamız lazım.
Geçtim ben. Ya ağla. Ben geçtim. Ha osuruyor bu.
Hemen kaçmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Merhaba Amir de geçti.
Arkadaşlar Ahmet geçti.
Ali hadi sen de geçersin.
Tuttu beni arkadaşlar.
Ya yine Ali'yi bekleyeceğiz. Tamam Ali. Hadi Ali yaparsın Ali. Yaptı.
Arkadaşlar yaptım.
Oley. Ali buraya da atlayamazsam var ya. Amir nerede bu arada?
Ahmet şu an Amir kaçtan var.
Ha? Amir? Nerede nerede? Gel.
Geliyor Amir geliyor.
He. Bekleyelim mi Amir'i?
Beklemeyelim arkadaşlar, gidelim.
Hadi gidelim.
Amir geliyor.
Amir merhaba de. Hadi ya bir tane merhaba desin ya. Gel.
Ya arkadaşlar geçtik biz.
Gelmiyor Amir.
Burada bir ne var arkadaşlar, bir dakika. Tuvalet var arkadaşlar.
Tuvalet var. Skibidi tuvalet. <laughs>
Benim bir tuvalet, evet arkadaşlar, benim çikim geldi. Bir dakika.
Oy yapalım gel. Ali gel. Neredesin?
Burada gel, burada yap, gel gel Eyüp.
Lan niye lan? Bura olmaz herkesin önünde. Çok ayıp. Ali bak nasıl da kokuttum yeşil yeşil bak.
Hadi gidelim. Ya ya.
Tamam neyse biz kazak aşağıya.
Arkadaşlar.
Kazdık. Evet. Burası lavlı yer. Yer altına indik lan. Tuvalet düşürmüşler buraya. Yedekse ben alırım. Lav.
Arkadaşlar ben öldüm.
Niye öldün? Amir nerede?
Ölmek istedim. Amir sonra tuvalete geçmeye çalışıyor.
Tamam.
Biz devam edelim arkadaşlar.
Hı hı edelim.
Tamam.
Aha Ali geldi.
Hadi arkadaşlar.
Evet hadi geçelim buraya. Amir'i bekleyelim bence. Amir'siz olmaz. Çok ayıp. Aa Amir gelmiş de seni geçiyor Ali.
Hadi bekleyin.
Amir gel.
Ge- beni geçiyorsun.
Ali'yi bekleyeceğiz. Ali'yi bekleyeceğiz Amir. Amir satma bizi ya. Hadi Ali yaparsın. Burada elli saat sürmesin.
Hadi geçtim.
Oley.
Hadi arkadaşlar devam edelim. Beni ittirmeyin arkadaşlar.
İttirmiyorum. Ne oğlum? Şimdi arkadaşlar derken bana bize mi dedin, dedin yoksa arkadaşlara mı?
Ne dedim?
He tamam.
Arkadaşlar birisi ittirdi beni.
<laughs> Amir ittirdi. Hadi bekliyoruz. Amir.
Ya arkadaşlar birisi ittiriyor beni ya.
Uydurma Ali.
Hadi arkadaşlar devam.
Oley. Şimdi buraya gireceğiz. Adamın ağzına gireceğiz. Hoppala cuppala hoppala cuppala. Düştüm mü arkadaşlar? O kim geçti? Ali mi? Ha Amir. Tamam gel geçtim ben. Şimdi şu kenarlara gireceğiz.
Arkadaşlar ben
Gel.
bir dakika iyi.
Geç. Geç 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 gel. Geç. Tamam.
Geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar. Ölecektim arkadaşlar.
Ölme Ali. Pepe ölme. <laughs>
Ne yapacağız?
Oo burada muhafız var. Şimdi direkt koşacağız Ali gel.
Hadi
Koş. Şu düğmeyi aç.
Dur beni arkadaşlar.
Açtım ben. Ali gelsene Ali. Düğmeyi açtım ben. Beni yakaladı. Ama galiba düğmeyi açtığımdan sayı direkt koşmam lazım sadece. Aynen.
Kaçtım. Şimdi hemen kaçalım arkadaşlar. Kapı açık.
Tamam ben gir kaçtım, ben bekliyorum sizi merdivenlerin orada.
Hemen kaçalım.
Ama bu yine osuruyor ya.
Arkadaşlar kuru fasulye yemiş.
Hadi Amir. Amir. Aa lan. Futbol oynayabiliyoruz taşla.
Lan çekilin. Lan çekilin.
Geliyor mu?
Ya çekilin ya.
Öldün mü? <laughs> Ya Ali ya. Bekleyek Ali ya hadi.
Böyle olmaz arkadaşlar.
Amir arkadaşlara merhaba de arkadaşlara. El sallıyor. Hadi gel. Hoppala. Cuppala. Gel. Aa, Amir düştü.
İyi, çekil çekil.
<laughs> Hoppala hoppala.
Arkadaşlar sinir ettiniz beni. Bir daha sizinle video çekeceğim.
Ali ittireyim mi seni Ali arkandan?
Arkadaşlar bir daha arkadaşlar bir daha sizinle video çekeceğim.
Ne?
Ama ben senin var ya. Şimdi oynamam.
Ali hiçbir dediğin anlaşılmıyor.
Kaç öyle olmaz diyor. Arkadaşlar bu terbiyesizliğim.
Ben mi?
Yok amin.
Ne yaptı?
İttiriyor beni. İnşallah ölür, inşallah ölürsün.
A- aynen Amir ittirdi.
Oyunda ölürsün.
Ali hadi sizi bekliyorum ya.
Geçtim arkadaşlar. Oley.
Oley sonunda şu düğmeye bası. Yok o değil.
Arkadaşlar, arkadaşlar top oynamaya gidecektik.
Düğ
Bu Eyüp gelmiyor.
Ya Ali sus ya. Ali bak durdururum videoyu.
Arkadaşlar Eyüp şey değil arkadaşlar.
Ali ben seni burayı keseceğim zaten.
Arkadaşlar Eyüp e, parka gelirse bir milyon like olacağız.
Evet kesinlikle Ali. Şu içeceği al bakayım. Burayı kesin yine elli milyon saat sürecek de neyse. Hoppala cup. Hop. Hop. Hop.
Arkadaşlar ben başlıyorum koşmaya.
Hop. Hop.
Arkadaşlar ben kesinlikle
Hop. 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 Hoppala cup. Ben proyum arkadaşlar. Ben bilgisayarcıyım ya. Hop. Hop. Geçtim ben. Bekliyoruz. Ali, Ali. O kim? Amir. Aga be Amir. Az daha geçiyordu. Ben yine elli saat bekleyeceğim de.
arkadaşlar bence gelin ikiniz gelin videoyu bitirelim.
Bence de videoyu bitirelim bu, bu yerde. Amir öl. Ha, Ali sen de öl.
Bir dakika ben bu son fırsatım.
<laughs> Lan öl öl bir tane.
Bir dakika. Bak şimdi ya şimdi öldüm. Hadi, hadi tamam hadi arkadaşlar videoyu bitirelim. Arkadaşlarım benim.
He.
Arkadaşlarım.
Amir'i bekleyek.
Arkadaşlar Amir nerede?
Ya ben ben.
Evet. Amir, Amir de gel. Hadi arkadaşlar, e, videomuz burada bitti.
Arkadaşlar yok, videoyu izlemediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalmayın.